Hadi. Kalk hadi. Hadi kalk lan. Bu piç biraz asabi. Bunlar. Biraz şey al.
Bunların şeyinden korkacaksınız, ayaklarından korkacaksınız. Alamaz ki, alamaz ki.
Ne gibi başka bir şey yapmak.
Bu neymiş böyle?
Ne? Bunun türü ne? Bengal mı? Bengal
Ne?
Dişi değil mi? Ne? Bunun türü ne? Bengal mı? Bengal
Ne?
Dişi değil mi?
Nazlı. Nazlı.
O fidanın için o cesedin
Kaplanımız İzmir Doğal Yaşam Parkı'ndan Tarsus Doğa Parkı'na transfer oldu geçtiğimiz günlerde. Transferinde sağlıklı, güzel bir şekilde transferini gerçekleştirdik. Şu an bakıcı arkadaş, tecrübeli bakıcı arkadaşlarımız ve bizlerin kontrolünde günlük beslenmelerine, yapmış olduğu hareketleri, uyum içerisinde mi değil mi, yerini yadırgadı mı yadırgamadı mı gibi stres faktörlerini gün içerisinde 8-10 sefer kontrollerimizi sağlıyoruz. Eme deve kuşumuz geldi. Yaklaşık 3 tane de piton yılanımız geldi. Onların da transferi güzel bir şekilde gerçekleşti. Yerlerine koyduk. Onları da aynı şekilde gün içerisinde kontrollerimizi yapıyoruz. Hem beslenmeleri hem uyum sağladılar mı, stresteler mi diyerekten teknik ekibimiz ve bakıcı arkadaşlarımızın günlük kontrolündeler.